Selam arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynayacağım. Hemen başlayalım. Şöyle, daha pek gelişmedim. Yeni yeni başladım. Çünkü bir de Shadow Fight iki oynuyorum. Oynamam gereken, kendimi geliştirmem gereken altı yedi tane oyun var. Yetişemiyorum. O yüzden biraz düşüyorum, kusura bakmayın. Şöyle düelloya başlayalım. Kavga. Diyalog maç yapalım. En sonda e, turnuvaya gireceğiz. Ilgın. Onu yenmeye, ya, onu yenmeye çalışacağım. İnşallah yenerim. Biliyorsunuz ki buraya gelince elinizdeki silahlar değişiyor. O size ekipman veriyor. Oyun veriyor size ekipmanı. Tamam. Perfect. Hiç vuramadı bana. Bu sefer vurdu. Ezdim adamı. Paramı. Bakın gördünüz mü? Turnuva ılgın. Hayatta kalmadan sonra turnuvadaki adamı yenmeye çalışacağım. İmkansız demiyor, ılgın diyor. Boşa can kaybediyorum ya şu an. Daha etmemişim de pek. Komalaya komalaya yendim. Arkadaşlar aranızda hiç imkansız başaran var mı bu oyunda? Hani imkansız yazıyor ya bazen, adamları yenemiyorsun. Onu başaran var mı? Yorumlara varsa eğer yorumlara yazabilir mi başardım diye. Merak ediyorum, acaba imkansız yazınca adamları hiç yeniyorsunuz mu? Ben yenemedim hiç. Ilgın'ı bir kere yendim. Gerisini hep yenildim. Bakalım bunu yenebilecek miyim? Ilgın'ı ben bir kere yendim. Hala ılgın yazıyor. Bakalım onu yenebilecek miyim?
Bayağı komboladım adamı. Perfect. <clears throat> Ama bir ölmedi adam. Tamam. Geberttim. Kusura bakmayın, saçım biraz dağınık. Sabah şu an daha yani daha yeni uyandım neredeyse. Bir yarım saat falan oldu. Kalkar kalkmaz bir video çekeyim dedim. O yüzden saçım dağınık, kusura bakmayın. Of, şu hayatta kalma bayağı uzun sürüyor. Round yediye kadar geldim ama. Yenileceğiz ya. İmkansız bunu yenmek. Çünkü bayağı ilerledim. Canım da ondan bayağı az. Onun canı da çok az gidiyor. Adam bir tane daha vursa öldüm. Tamam, yenildim, bitti. Round yediyi geçemiyorum.
Evet. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Ah. Lynx de ılgınmış. Dur ikisini de yaparım belki ya. Bakacağım bir. Eğer savaş uzarsa yapmam da. Bence direkt yener bunlar beni ya. Bu oyunda bir kere ılgını yendim. O da üçüncü roundda. Baksanıza. Üf. Adam üç tane şey attı bitirdi beni ya. üç kılıç. Dur belki ikinci roundda alırım ya. üçüncü rounda gideriz inşallah. Yenemeyeceğim herhalde ya. Tamam yenildim. Bir de Lynx'le yapalım ılgını. Onunla da kesin yenilirim. O daha güçlü. Yine. Allah'ın izniyle üçüncü videoya kalmadan ben Lynx'i yeneceğim ya. Yenemesem de bayağı bence zorluyorum adamı ya. Bir ılgına göre. Yok abi adamlar üç kılıç sallıyor, tamam ölüyoruz biz.
Hadi ya. Tamam. Yendim. Lütfen yeneyim ya. Şu an çok heyecanlandım. <clears throat> Ama bu sefer bayağı sinirli oluyor. İkinci roundda hepsi öyle. Baksanıza. Yenildim. Olsun, yine de bir round yendim. Sonuçta yine ılgını yenmiş oldum. Bence iyiydi. Şöyle basayım. Bir şeye bakacağım, neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kapatamadım. Görüşürüz.